Tesla, Kaliforniya'da önerilen bir toplu dava ile karşı karşıya. Davacı şirketin garanti sürelerini kısaltmak ve insanları genişletilmiş garantiler satın almaya yönlendirmek için araçlarındaki mesafe ölçen kilometre sayaçlarındaki okumaları şişirdiğini iddia ediyor. Toplu dava statüsü arayan bir Kaliforniyalı Tesla sahibi, Aralık 2022'de kilometre sayacında 36.772 mil olan kullanılmış bir Tesla satın aldığını söylüyor. Kısa bir süre sonra bazı onarımların yapılması gerekti ve kilometre toplamlarında tuhaf desenler fark etti. Baş davacı Nairi Hinton, işe gidip gelmek için yalnızca 20 mil seyahat etmesine rağmen aracının günde 72 mil yol yaptığını fark ettiğini söylüyor. Bu artış aracın 50 bin mil garanti sınırını aşmasına ve onarım maliyetlerini karşılayan temel araç sınırlı garantisinin geçersiz kılınmasına neden oldu. Bu konuda sizler ne düşünüyorsunuz?